Sayın basın, basın mensupları, e, öncelikle herkese günaydın. E, siz emekte yaşa takılanları e, çok iyi tanıyorsunuz. E, Türkiye tanıyor, Avrupalılar tanıyor. Ama maalesef e, emekteki yaşa takılanların e, çığlıklarını e, A K P hükümetine e, bugüne kadar duyuramadık. E, duymayan artık kulaklar duysun, görmeyen gözler görsün. Bu ülkemizde yıllarca doğudan batıya, kuzeyden güneye, ülkemizin her köşesinde eserlerin hemen yanı başında emekte yaşa takılanların alın teri var. Ancak bu insanlar insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek bugüne kadar bir maaş alamadıkları için gerçekten zor günler geçiriyorlar. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızla ilgili görüşlerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili basın mensupları, E Y T'li yani emekte yaşa takılan yurttaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçen yasama döneminde her geldiklerinde tüm partilerin grup başkan vekilleri ve milletvekilleri ile yapmış oldukları görüşmelerde genelde umutlu ayrılmışlardır. Ancak geçen dönem maalesef bir türlü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekte yaşa takılanların sorunları A K P ve M H P'nin olumsuz tavırlarından dolayı maalesef çözülememiştir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geldiğimiz ilk bir yıl içerisinde yapacaklarımızın içinde yer alan en önemli konulardan birisi de beş milyona yakın mağduriyetleri devam eden emekte yaşa takılanlardır. E Y T'li yurttaşlarımız geçtiğimiz ay, yani mağduriyetlerinin başladığı Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinin yirmi ikinci yıl dönümünde daha önce birçok kez yaptıkları gibi yine meydanlara inerek seslerini duyurmaya çalışmışlardır. Ben de onların seslerini bir kez de meclisten sizlerin aracılığıyla tabii ki duyurmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa kademeli bir şekilde değiştirildi.
Öncelikle vurgulamalıyım ki yapılan değişiklik anayasaya da kanun yapma pratiklerine de kesinlikle aykırıdır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi sigortalı işçilerin devletle yaptığı anlaşma aynen şöyledir. yirmi yıl çalışan kadın işçi S S K'ya beş bin gün prim öderse, yirmi beş yıl çalışan erkek işçi ise beş bin gün S S K'ya prim öderse emekli oluyorlardı. Ancak bu yasa ile kademeli olarak prim dokuz bin güne, yaş ise altmış beş, altmış beş yaşına çıkarılmıştır. Bu koşullarda çalışanlar artık ancak mezarda emekli olabilirler. Ancak bu yasa ile kademeli olarak prim dokuz bine çıkarıldıktan sonra beş milyona yakın emekteki yaşa takılan kardeşlerimiz maalesef emekli olmakta zorlanıyorlar. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın kanun hukuka aykırı olarak geriye doğru işletilmiş ve beraberinde binlerce mağdur yaratmıştır. Bu durumun dünyada başka bir uygulaması kesinlikle yoktur. Emekli yaşa takılanların dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun geriye doğru işletilmesi sebebiyle yıllarca sürecek bir mağduriyetle mağduriyete uğramışlardır. Aylık yüz yedi lira olan genel sağlık sigorta primleri gelirleri olmadıkları için maalesef ödeyememişlerdir. Bunun yanı sıra da emekli yaşa takılanlar genel sağlık sigorta primini ödeyemedikleri için devlet ve üniversite hastanelerinden kendileri ve birinci derecede yakınları maalesef tedavi olamamıştır. iki bin yirmi bir yılı genel sağlık sigorta primleri ve dördüncü kez ödeyemedikleri için ertelenmiştir. Yani emekteki yaşa takılan arkadaşlarımız genel sağlık sigorta primlerini ödeyemedikleri için ertelenme değil, emekteki yaşa takılan arkadaşlarımız bu primlerin kesinlikle affedilmesini talep etmektedirler. Emekte yaşa takılan arkadaşlarımız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında zamanın koalisyon hükümeti tarafından çıkarılan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun mağdurları olarak ülkeyi yönetenlerden tek bir isteği vardır. Oluşan bu mağduriyetin giderilerek hak edilmiş olan emeklilik haklarının iade edilmesini talep ediyorlar. Bununla beraber de intibak ya da seyyanen zam ile en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyine yükseltilmesini talep ediyorlar. E Y T'liler bu ülkede yıllarca çalıştılar ve devlete vergi ve S S K primi ödediler. Ayrıca E Y T'liler lütuf değil, kazanılmış ve gasp edilmiş haklarını talep ediyorlar.
Emekli yaşa takılanlara Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi bir yılda yedi yüz elli milyar değil, yüz elli, yüz, iki yüz bin kişiye yakın emekli, emekteki yaşa takılan arkadaşlarımıza maaş bağlanacak olsa on on beş milyar sadece para ödece, ödeneceğini buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Oysa ki bakıyoruz, sarayda yaşayanlar, TÜGVA çatısı altına giren yandaşlar, bir zamanlar FETÖ ile birlikte, birlikte yol yürüyenler bu ülkenin kaynaklarını sadece kendileri için kullanmış, kullanmaya da devam ediyorlar. Ancak E Y T'ler de dahil olmak üzere bu topraklarda emek mücadelesi verenler talep ettiklerinde kaynak yok, para yok diyorlar. Bakın size birkaç örnek vermek istiyorum. Konunun daha iyi anlaşılması açısından Sayıştay raporlarına göre sarayın günlük harcaması sekiz milyon liraya ulaşmıştır. Sarayın bir yıllık harcamalarının tutarı iki nokta sekiz milyar Türk lirası yaparken bu parayla yüzlerce E Y T'liye emeklilik maaşı verilebilir. A K P hükümetine sesleniyorum. elli milyar doları yani beş yüz milyara yakın parayı siz Suriyeli misafirlere veriyorsunuz. on milyar lirayı bizim ülkemizde doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün eserlerimizin hemen yanı başında alın teri olan emekteki yaşa takılan arkadaşlarımıza neden, niçin vermiyorsunuz? Son günlerde kamuoyuna yansıyan belgelerden de anlıyoruz ki Beşli Çete'nin üyeleri de dahil bir grup edindiği serveti vergiden kaçırmak için vergi cenneti adalara aktarmaktadırlar. A K P iktidarı ise bu duruma imkan sağlayacak yasaları çıkarmak için her yıl seferber olmaktadır. Yıllardır ülkemizin kaynaklarını Beşli Çete'ye aktarıyorsunuz. Bir kez de bu kaynakları emekli yaşa takılanlara aktarırsanız aileleriyle birlikte milyonlarca E Y T'li yurttaşımızın sorunlarını çözmüş olursunuz. Sevgili basın mensupları, değerli mücadele arkadaşlarım. Ancak E Y T'lilerin konusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelince maalesef A K P ve M H P'nin barajına takılmaktadır. E Y T'liler hak ettikleri emeklilik maaşı için devlet kapısına gidiyorlar. Devlet sen gençsin git çalış diyor. İş talep ettiklerinde ise patronlar sen yaşlısın, gençler varken seni işe alamam diyorlar. Sizlere soruyorum. Bu konuda milyonlarca E Y T'li mağduru insan, önümüz kış, kira, doğalgaz, elektrik, su, mutfak, eğitim, sağlık masraflarını işi ve maaşı olmayan bu insanlar nasıl karşılayacaklar?
E Y T'liler ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seslenerek şöyle diyorlar. Jüpiter'den Mars'a, Edirne'den Kars'a, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adalet varsa çıksın artık bu yasa. Onurlu bir yaşamın E Y T'lilerin de hakkı olduğunu unutmamalıyız. Daha fazla mağdur olmamaları için E Y T'lilerin sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözüme kavuşturmalıyız. Bugün bir kez daha tüm milletvekillerine sizlerin aracılığıyla sesleniyorum. Gelin hep birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde E Y T'lilerin bekledikleri yasayı çıkartalım ve hak ettikleri emekteki yaşa takılan arkadaşlarımıza maaşlarını bağlatalım. Bunların bir tek talepleri var. İnsan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek hak ettikleri maaşı talep ediyorlar. Bu duygu ve düşüncelerle beni dinleyen ve izleyen tüm yurttaşlarıma bir kez daha emekte yaşa takılanlar adına sevgi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.